Çanakkale Savaşları'nın 100. yılı nedeniyle açılan Önceleri Çanakkale başlıklı sergi farklı bir pencere açarak savaş öncesi ve sonrası dönemdeki kentteki sivil yaşama ilişkin birçok bilgi ve belgeyi kentlilerle paylaşıyor. Sergi Eylül sonuna kadar açık kalacak. Bozlu Art Project Nişantaşı sezonun ilk etkinliğini Server Demirtaş'ın Evvel Zaman Makinesi adlı sergisiyle açıyor. Heykelden yola çıkarak makine estetiğiyle kavramsal sorgulamaları bir araya getiren Server Demirtaş'ın son dönem gerçekleştirdiği kinetik heykellerinin yer aldığı sergi, insan bedeninden hareketle makine ve insan arasındaki şiirsel diyaloğa vurgu yapıyor. Sergi 3 Eylül'de açılıyor ve 17 Ekim'de son buluyor. Bedri Baykam'ın çalışmaları 22 Ağustos 8 Kasım tarihleri arasında Kun Fane für die Rehlende und Westfalen'da Türklerin Sanatı Kurmaca Olarak Modernleşme başlığı altındaki grup sergisinde yer alıyor. Küratörler Manuel Graf ve Hans-Jürgen Hafner, Osmanlı'nın son dönemlerinden günümüze kadar olan zaman diliminde Türk sanatının yaşadığı kimi çelişkileri ve değişimleri merkez alıyorlar. Sergi Abdullah Biraderler ve Osman Hamdi Bey ile birçoğu 20. yüzyılın ilk yarısında yaşamış olan yabancı sanatçıları, mimarları ve entelektüelleri kapsıyor. Adalar Sokak Festivali 1 Eylül 6 Eylül tarihleri arasında Büyükada ve Burgazada'da yapılacak. 4. Uluslararası Klarnet Festivali İstanbul Nefes Alıyor sloganıyla bu yıl 10 Eylül 20 Eylül arasında yapılıyor. Festival Taksim Meydanı, Abdi İpekçi Caddesi, Ortaköy Meydanı'na kurulan sahneler ile metro istasyonları ve boğazı birbirine bağlayan vapur seferlerinde İstanbullulara eşsiz müzik ziyafeti sunmaya amaçlıyor.
Suriyeli sanatçı Muhammed Baha Elden El Ayubi, Tanrı'ya olan hissiyat ve şükran duygusunu resimlerine yansıttığı Minnet başlıklı resim sergisini 28 Ağustos'a kadar İstanbul Ticaret Odası Yeni Cami Hünkar Kasrı'nda sergiliyor. İstanbul Kültür Sanat Vakfı tarafından düzenlenen 14. İstanbul Bienali 5 Eylül 1 Kasım tarihleri arasında Tuzlu Su Düşünce Biçimleri Üzerine Bir Teori başlığıyla yapılıyor. 14. İstanbul Bienalinde Afrika, Asya, Avustralya, Avrupa, Orta Doğu, Latin Amerika ve Kuzey Amerika'dan 80'in üzerinde katılımcının çalışmaları Boğaz'ın Avrupa ve Anadolu yakasında bulunan 30'dan fazla mekanda gezilebilecek. Tuzlu Su, müzelerin yanı sıra tekneler, oteller, eski bankalar, otoparklar, bahçeler, okullar, dükkanlar ve özel konutlar gibi kara ve su üzerindeki geçici yerleşim alanlarına yayılacak. Ekslibris sanatının farklı örneklerinin sanatseverlere sunulduğu Ekstrams başlıklı sergi 8 Eylül'e kadar D-Art Galeri'de ziyaret edilebilecek. Yusuf Taktak'ın Zamanlama başlığı altında topladığı çalışmaları 31 Ağustos'a kadar Mine Sanat Galerisi'nin Bodrum Yalıkavak Palmarina mekanında izleyiciyle buluşuyor. Saküder'in kuruluşunun 10. yılında 30 Ağustos Zafer Bayramı'nın 92. yılı anısına 6. İstanbul Sanat Buluşması resim sergisi Türkiye Büyük Millet Meclisi Beşiktaş Milli Saraylar Müzesi Sanat Galerisi'nde 31 Ağustos'ta son bulacak. İhsan Eş'in Hamsi başlıklı albümü geleneksel Karadeniz melodilerini günümüz enstrümanlarıyla harmanlamasıyla dikkat çekiyor.
La hamsiyi alacaksın, yıkayıp temizleyeceksin, zerzevatını, doğranmış soğanını, patatesini yağda kavuracaksın, tuzunu muzunu atıp karıştıracaksın, dizeceksin onları kıyıya, zerzevatını koyup üstüne vereceksin onu ateşe de.
Dere tepe dolaştım, bir seni bulamadım. Benzerlerim var ama hamsi yerim bambaşka. Dere tepe dolaştım, bir seni bulamadım. Benzerlerim var ama hamsi yerim bambaşka. Ve hamsi kibar bir balık, denizin incisidir. Denizin incisidir, denizin incisidir. Güzel tutun onları, halkın sevgilisidir. Halkın sevgilisidir, halkın sevgilisidir.
Hamsi avcı bir balık, paraya gözü toktur. Çoktur bekleyenleri, doldur güzelim doldur. Hamsi avcı bir balık, paraya gözü toktur. Çoktur bekleyenleri, doldur güzelim doldur. E hamsi büyük bir ilaç, yan etkisi de yoktur. Yan etkisi de yoktur, yan etkisi de yoktur. Durmaya başlamaya, tek başına doktordur. Tek başına doktordur, tek başına doktordur.
Nihal Güres son çalışmalarından oluşan bir seçkiyi 11 Ağustos 28 Ağustos tarihleri arasında İSO Sanat Galerisi'nde sergiliyor. Güres, "Çok Çok Çok Mutlu Öpüşen Balıklar" adını verdiği sergiyle şiddet sarmalına karşı koymayı amaçlıyor. Malatya Uluslararası Film Festivali'nin 6.sı bu yıl 6 Kasım 12 Kasım 2015 tarihleri arasında yapılacak. Festival kapsamında düzenlenen Ulusal Kısa Film Yarışması'na katılacak filmler için son başvuru tarihi 25 Eylül 2015 Cuma. Festival yönetmeliği ve başvuru formları malatyafilmfest.org.tr adresinden sağlanabilir.